Bardağı da kırma da.
Ya arkadaş diyorum ki bana para harcamayın değmez diyorum. Boyner diyor. Efendim bak Boyner ayakkabı. Örneğin bak Galatasaray'dan bira içmiyorum ama burada vodka içerim, sıkıntı yok. Yani besmele çekince sıkıntı kalmıyor. Bu da şey ayrı bir Galatasaray tişörtü var. Heyecanlanıyorum.
İçindeki de yırtılacak.
Wow, yırtıldı. Oo, oo. Sörf yapmayan adama sörf takıyor. Evet, güzel. Allah çok teşekkür ederim Selçuk Usta. Allah razı olsun. Vay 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 vay. Ben bu kadar etmem ki ya. Çok teşekkür ederim, çok sağ ol. Sen bana ne aldın?
Bir genç adam geliyor buraya.
Alo, bana ne aldın doğum gününde, ne aldın bana?
Şimdi gelecek.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne ısmarlayayım?
Saçını kes. Şaka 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 şaka.
Yok çay içeceğiz kardeşim.
Çay içelim.
Ama herkes şey bilmiyor mu?
Büyük olurmuş.
Abi çok iyi.
İsteğiniz var mı?
Çok teşekkür ederim.
Çay.
Çay.
Galatasaray mı? Bakın size Galatasaray. Esra Hanım bana. 1905 yani çok değerli. Bakın ben doğum günüme kendi Galatasaray tişörtüme geldiğimde ne kadar fanatik olduğum belli. Çok sağ olsunlar. Evet. Galatasaray düşür fiyatları artık. Evet. <clears throat> Bu arada ara reklam. Bir de burada bira için. Evet. Ya da başka ne içersiniz? Artı kardeşimden Boyner altı delikli olsun.
Altı delikli
Olsun, altı delikli olsun yani. Ha, bir de şey var göstereyim mesela. Çok güzel bir illüzyon yapalım öyle. Şeklinde ayakkabı çıkıyor ortaya. Pro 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 pro. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet.
Aileme çok teşekkür ediyorum. Ailemin en sevdiğim üyeleri buradan. Çok sağ olun. Bir tek bu kadar zaten ailem. O da var mı? Yani olsun. En sevdiğim üyeleri bunlar. Saniye kendine çevir. Kendine çevir. Gel gel. Bir de bu. Görüyoruz kendisini. Evet. Çok sağ olun. Kapat artık.